Hepinize selam aşklarım. Bugün sizlerle birlikte ofisimi açıyorum. Ya videolar için birkaç tane video çekeceğim. Masa başında olması gerekli ve bana bir ofis lazımdı. Ben de dedim ki artık kendi ofisimi kurmam lazım. Bu arada arkadaşlar bugün videomuz biraz geç geldi. Sebebi ise şu ki elektrikler kesildi bende. O yüzden videoyu ne çekebildim ne de yayınlayabildim. O yüzden özür dilerim aşklarım şimdiden. Şimdi o zaman bir an önce ofislere bakalım diyorum. Ofisi ben düzeceğim yine her zamanki gibi. Çok merak ediyorum. Hadi o zaman bir an önce gidelim. Evet aşklarım, şu anda yeni ofisimize geldim. Ofisi gerçekten çok beğendim. Dört odası var. Bence gayet iyi ve normal yani. Dört odası benim için yeterli zaten. Hadi o zaman bir an önce burayı yapalım. Evet aşklarım, şu anda ofisim hazır ve aşırı güzel oldu. Ben aşırı beğendim bu arada. Ya burası banyo. Hani bazen burada bakım yapmam gerekiyor çünkü evden aşırı şekilde acele çıkıyorum ben. Bazen bakım yapmayı unutuyorum. Böyle videoları falan elektrik kesiyor olduğu için hemen video çekmem gerekiyor. O yüzden buraya bakım eşyalarımı, duşu falan her şeyi koydum. Burada da çekim alanımız var. Diyeceksiniz ki bu ne burada? Buraya bir tane ben kamera şeyi böyle sipariş etmiştim. Böyle arka plan için güzel duran bir şey sipariş etmiştim. O bugün gelecek. Onu oraya asacağım yani. Böyle bir yer oldu burası da.
Ee, burada da videoları, mesela videoları editlerim burada. Bir tane toplantı olursa burada yaparım diye. O yüzden böyle bir yer yaptım. Bilgisayarım da burada. Bu şekilde eğlenceli bir alan. Gelelim buraya. Burası gerçekten benim aşırı hoşuma gitti. Ee, çok bir albenisi yok ama burası hani bütün ekipmanlar burada, kamera ekipmanları. Burada işte e, su, buhar falan, işte buradaki her şey. İki tane kamera aldım. E, mikrofonlar aldım iki tane. İki tane ışık, iki tane kamera tutucu şöyle zaten. E, gördüğünüz gibi. Aşırı beğendim ve çok güzel olduğuna inanıyorum. Aşklarım ve videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzun ne olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Bay bay.